Bir şey oldu kalender.
Ne oldu?
Şurama bir şey oldu.
Tamam kalk bir doktora falan görünelim abi.
Doktor değil. Veteriner lazım bana.
Veteriner.
Leyla, veteriner Leyla. Bir şey yaptı bu kız bana. Kalbime bir şey yaptı. Aşk acısı çekiyor. Baksana şunun suratına. Nasıl boş boş bakıyor. Kalbi gümbür gümbür atıyor. Çok kötü çarpılmış.
Böyle sağlam aşklar romanlarda, filmlerde falan oluyor. Gerçek hayatta yok.
Ben de senin gibi düşünüyordum biliyor musun? Filmlerde falan olur diye. Ama gerçekte de oluyormuş.
Bana pek inandırıcı gelmedi bu aşk acısı.
Niye hemen kötü düşünüyorsun? Belki aşık olduğu kızdan olumlu bir yanıt alacak.
Yok, mümkün değil.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ki?
Tanıyorum çünkü ben o kızı. Olmaz.
Duydun mu?
Derdi yoksa gitmem lazım.
Bir de kovulduk.